Herkese merhaba, umarım herkes çok iyidir. Bugünkü video konumuz geçenlerde paylaşmış olduğum anı yaşamak, anda kalmak ne demek ve neden önemli videosunun uzantısı olacak şekilde bir teknik anlatımı olacak. Mümkün olan en uygulanabilir, en basit, en elimizin altındaki tekniği uygulatmaya çalışacağım, öğretmeye, anlatmaya çalışacağım. Ama şu bilinmelidir ki anda kalmak söylerken evet kolay ya da anlatırken anda kalmanın ne olduğu kolaymış gibi anlatılıyor ama uygulamada oldukça zorlayabilen bir yapıya sahip. Çünkü koskoca sistemlerin neticesinde aslında ulaştığımız bir şey. Yoga uygulamalarının sonunda mesela ulaşılabilen, zen meditasyonlarının sonunda ulaşılabilen bir yer aslında bu anı yaşamak ve farkındalık içinde olmak. Ama yine de kullanılabilecek en basit tekniği anlatmaya çalışacağım size. Şimdi anda kalmak, farkında olmanın en basit tekniği nefes. Nefese odaklanmak. Gün içinde oldukça otomatik yaşayabiliyoruz. Bunu daha önceki videolarımda da anlatmıştım. İzlemek isteyenler Hayatı Sorgula serisinde bulabilirler. Hatta bu anda kalmayla ilgili ilk videomu da sol üst köşede linkini paylaşıyorum şimdi. Evet, günlük hayatta çok otomatik yaşıyoruz. Kararlarımızı çok otomatik alıyoruz. Hareketlerimiz hep birbirinin benzeri olabiliyor. Bunun içinden bizi en hızlı çıkarabilecek şey nefes. Nefese odaklanmak ve farkında olarak nefesimizi kontrol ederek nefes alıp vermek. Çünkü nefes bile biliyorsunuz otonom sinir sistemine bağlı olarak kendiliğinden gerçekleşen bir yapıya sahip. Otomatik gerçekleşiyor. Eğer biz o an durup nefesimize odaklanarak, onu kontrol ederek bir nefes alışverişi bile yapsak anında bizi farkındalık alanına, o anın içine alır bu nefes. Ve bu şekilde o otomatiklikten kurtulmuş oluruz. Bir tane o an hemen durup nefes almak. Bir tane nefes derin ve yavaşça vermek. Bir tane derin nefes almak ve yavaşça vermek. Şimdi özellikle diyafram nefesi alıp vermek. Stresli, heyecanlı göğüs nefesi alıp vermek değil, bu bölgeyi değil. Diyafram nefesi. Ve yine diyafram nefesiyle ilgili bilgi almak isterseniz onu da sol üst köşede linkini paylaşıyorum şimdi. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir tane diyafram nefesi. Sonra belki ikinci, belki üçüncü. O ne yapacak? Bizim o otomatik kendimizi kaybettiğimiz otomatik alandan tekrar farkında olduğumuz şu ana çekecek. Bir tane nefes bile yeter bunun için. Şimdi güzel, evet bir nefes ama bu nefesi de hatırlamak için bir çaba gerekiyor. İkinci konu hatırlatıcılar. Nefes almayı bize hatırlatan bir şey olması lazım. Tabii ki burada bahsettiğim şey otomatik nefes alıp vermek değil. Farkında olarak kendi kontrolümüz altında nefes alıp vermek. Kendimiz biraz daha belki genişletmek, diyafram nefesi almak ve sakin bir şekilde yavaş yavaş vermek. Otomatik nefes alışverişe bırakmamak. Hatırlatıcılar olmazsa bu sefer nefes almayı bile unutabiliriz. Yani otomatiklikten çıkacak farkında olduğumuz nefesi bile, odaklanarak nefes almayı vermeyi bile unutabiliriz. Dolayısıyla en çok kullandığımız alanlar neyse günlük hayatımızda oralara notlar koymak. Buzdolabının üstüne eğer kullandığın, çok fazla açıp kapattığın bir alansa buzdolabının kapağının üstüne veya iş yerinde ekran çok fazla kullanıyorsan ekranın üstüne şey yazabilirsin, nefes al. Bir yerlere nefes al yazmak. En çok kullandığın neresi varsa oralara küçük küçük notlar tutuşturmak, hatırlatıcılar koymak. Belki telefonunun alarmını kurabilirsin. O her çaldığında sana nefes almayı hatırlatmalı ve bir durup sakince nefesine odaklanarak güzel bir diyafram aktif nefes, nefes alıp sakince verip bunu kendine gelene kadar rahat rahat bir süre devam ettirip ana döndüğünü hissettiğinde, sakinleştiğinde, bir huzur hali gerçekleştiğinde o zaman tamamlamış olursun. Nefes alışverişi seni ana çekmiş demektir zaten, bir huzur hali hissediyorsan, bir iyi hissetme hali içindeysen. Bu ikisi çok önemli konular. Odaklı nefes alıp vermek, yani otomatik nefes alışverişinden çıkarmak. Diğer konu da nefes alıp vermeyi de sana hatırlatacak unsurların olması. Bu kısım tamamen senin yaratıcılığına kalmış. Her yere nefes al yazabilirsin, alarmlar kurabilirsin. Bu kısım sana ait ama ben nasıl olsa hatırlarım deme. Kesinlikle otomatik yapımız bize unutturur bunları. O yüzden mutlaka ama mutlaka hatırlatıcılar kullanmak gerekiyor. Ve son olarak bu opsiyonel olması şart değil ama anda kalmayı, ana dönmeyi birazcık daha kolay bir hale getirmek istiyorsan ya da o anda kalış halini, farkındalık halini birazcık daha sürdürmek istiyorsan o zaman hem odaklı nefes alıp veriyoruz hem de bu esnada en az bir tane şükredeceğimiz bir şey arıyoruz hayatımızda. Bir sürü şey vardır mutlaka ama o an için bir tane bulman yeterli. Sağlıklı olduğum için şükrediyorum olabilir. Şu an bu yemek önümde olduğu için şükrediyorum olabilir. Akşam çok sevdiğim arkadaşımla görüşeceğim için şükrediyorum olabilir. Şu an başımı sokacağım bir ev olduğu için şükrediyorum olabilir. Herhangi bir şey olabilir. Büyük bir şey bulman şart değil. Herhangi bir şey. Şu an üzerimdeki bu kıyafetleri giyebildiğim ve beni ısıtabildikleri için şükrediyorum olabilir. Veya çocuğumun güler yüzü için şükrediyorum olabilir. Her şey olabilir. Şükredecek minicik bir şey. İçtiğin kahveye şükredebilirsin. Aldığın havaya şükredebilirsin. Sevdiğin, sevildiğin için şükredebilirsin. İlla ki bir tane bir şey vardır ve bu seni birazcık daha hem nefesle birlikte birazcık daha seni farkında alana, o anın içinde olmaya davet eder ve birazcık daha fazla o alanda kalabilirsin. En kısa, en basit yöntemi bu. Israrla her gün bu şekilde ana dönmeye çalışırsan bir zaman sonra otomatikleşmeye başlayabilir. Evet, dediğim gibi zor bir alan bu. Nefesi hatırlamak, o an içinde kalmak evet zor ama bu teknikle bile gerçekten yeterince sabredersen, yeterince bu tekniğe zaman ayırırsan, bu şekilde gün içinde farkındalık içinde kalmak adına, bu teknikleri uygulamak adına bir efor harcarsan bu senin doğal haline dönüşmeye başlayabilir. Verebileceğim en basit teknik bu. Zaman zaman Farklı, daha ileri seviye teknikler de verebilirim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer herhangi bir sorunuz olursa bu videonun altına yorumlar kısmına yazabilirsiniz ya da bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Bu videoyu çekme sebeplerimden biri de yorumlardan gelen bir talepti. Yazdığınız yorumları dikkate alıyorum. Ona cevaben vaktimin uygun olduğu ilk zamanda video çekmeye çalışırım, cevap vermeye çalışırım. Kanalımı yeni izliyorsanız, ilk defa bir videoma denk geldiyseniz her hafta en az bir video çekmeye çalışıyorum faydalı bir konuyla ilgili. Eğer kanalıma abone olursanız yeni gelen videoları da görme imkanınız olur. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.